Merhaba sevgili dostlar, hoş geldiniz. Herkese şimdiden iyi haftalar diliyorum. on Temmuz haftasında hepinize bol şans, bol kazançlar ama Temmuz ayına dikkat edeceğimizi söylemiştik. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın, daha doğrusu yeni yönetimin ikinci P P K kararını bu ayın yirmisi itibariyle takip edeceğiz. Sizlerden ricam bu videoyu da sardırmadan izleyin. Özellikle dolar kurundaki otuz beş otuz altı lira beklentileri neden teknik anlamda ön planda tutuluyor? Bunun gerekçesini bu videoda sizlere bunu detaylı bir şekilde aktaracağım. Yani otuz beş otuz altı beklenmesinin sebebi neden yirmi sekiz değil de bir kesimde otuz beş otuz altı noktasında beklentisini koruyor ve bunun için gerekli şartları sizlerle birlikte bu videodaki grafikteki temel görüntülerle birlikte aktarmaya nacizane çalışacağım. Ve tabii ki tavsiye niteliği olmadığını, eğitim amaçlı olduğunu da bir kez hatırlatayım. Bu süreçte de yine bize vereceğiniz olmuş olduğunuz desteklerden dolayı da ben teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlar yirmi altı lira seviyesinin üzerinde bir kalıcılık görüyoruz. R S I'ye, M A C D'ye vesaire bunlara hiçbir şekilde bakmıyoruz. Bunlar çünkü hepsi şu anda pozitif bir seyirde ve güvenli alım bölgesi dediğimiz R S I yetmişin üzerinde. Mesela haftalıkta doksan sekiz doksan dokuz bölgesindeyiz. Artık gidebilecek çok fazla alanı yok. O yüzden kısa vadede yirmi sekiz bantlarındaki dinlenme hareketlerine, geri çekilme hareketlerine dikkat diyoruz ve Temmuz P P K kararı da zaten bunu onaylar nitelikte. Olur ya, Merkez Bankası iki şekilde ters köşe yapabilir. Birincisi, geçtiğimiz aydan daha yüksek bir şekilde faiz artırımı yapar ise burada zaten iş çok farklı boyuta gider. Bunu beklemiyorum. beş yüz baz puan beklentim bu yönde. Bu noktada P P K kararı öncesinde yirmi sekiz yirmi sekiz buçuk seviyesinin tamamlanmasına sebebiyet verir. Olur da eğer Merkez Bankası ikinci P P K kararında, yani yeni yönetimle birlikteki ikinci kararla birlikte beş yüzün altında, yani yüzde yirmi seviyesine bu toplantıda getirmez. iki üç toplantı daha sonrasında eğer bir sinyal verecek olursa o zaman piyasa yirmi sekiz yirmi sekiz buçuğun üzerinde ekran resmini alıp bize otuz beş otuz altı bandını teknik anlamda gösterir. Burası da arkadaşlar bizim için kaçınılmaz bir son olur. Şimdi teknik anlamda bakıldığında, bakın ayrıntılı bir şekilde şimdi aktaracağım, izleyin ve sardırmayın. otuz beş otuz altı seviyesinin gelebilme ihtimali teknik anlamda mümkün. Bunun mümkünatı yok diyen zaten hata yapar. Ben her iki yönde de beklentilerimi dile getiririm. Teknik ve temel anlamdaki haber akışlarını da birleştirerek buradan bir sonuç elde etmeye çalışırız. Gidişatımız zaten görüntümüz her zaman için budur.
Ana olarak yani kabaca üç kırklardan başlayan e, yükseliş trendine baktığımızda ve logaritmik ölçeğimiz de açık bu arada. Burada arkadaşlar kendimize bir yükseliş trendi buluyoruz ve bununla birlikte bir kanal hareketi oluşturabilir miyiz? Buna bakacağız. Baktığımızda buradaki kanal hareketinde arkadaşlar e, görüldüğü gibi şöyle bir görüntü ortaya çıkıyor. Bu görüntü çok önemli. Neden dediğinizde destek direnç aralıkları kesik çizgili olan bölge mükemmel bir şekilde çalışıyor ve karşımızda da duruyor. Teorik olarak da bir burada eşleşme durumu da söz konusu. Bunu da şimdi detaylı birazdan size anlatacağım. Söylediğim gibi Merkez Bankası beklentinin altında bir faiz artırımı yapar ise söylediğim gibi burada işte otuz beş otuz altı seviyelerini birkaç haftalık süre içerisinde, birkaç aylık süre içerisinde görüp bir ekran resmi alabiliriz. Piyasa zaten buna göre işte on sekiz seksenlerdeki şuradaki kesik çizgili bölümden destek alarak burayı arkadaşlar hedef halinde tutuyor. Bir ters köşeye rağmen. Yani olur da bizim beklentimizin altında bir faiz kararı gelir. Burada işin suyunu çıkarmaya başlarlarsa hesabıyla bu beklenti arkadaşlar burada geçerliliğini koruyor. Bu birincisi. Bakın bu kanal önemli. Daha önceki anlattığımız kanaldan farklı burası. İkinci mevzu ise burayla bir eşleşme yapacağız şimdi. Bizim için bariz belirgin olan en son dip seviyesi neresiydi? Günlükte ve haftalıkta baktığımızda ikili dip dediğimiz bölge şurasıydı arkadaşlar. Yani sekiz yirmiler. Buraya göre baktığımızda buradan bir hareketin başlangıç noktasını alıp on sekiz kırklar ve düzeltmesinde on sekiz kırkın geri çekilmesi on lira seviyeleri kabaca aldığımızda buradaki eşleşme arkadaşlar burayla birlikte gördüğünüz gibi uyuşuyor. Şimdi bir altı yüz on sekizlik direnç önemlidir her zaman için. Bölgenin üzeri iğnelenip bir kar realizesi gelir, bir dinlenme arayışı olur. Piyasa koşulları eğer karşılanmaz ise burası kırılmayacak bir direnç olmaz asla. Ve yukarıda zaten bizim gideceğimiz rakamlar da belli. Gördüğümüz kadarı ile iki altı yüz on sekizlik direnç piyasada ne olur ne olmaz beklentisiyle birlikte bu sebeple de güçlü duruyor arkadaşlar. Buranın da zaten eşleşmesi görüldüğü gibi burayla birebir uyumlu. Bu detayı da vermiş olayım. Ben otuz beş lira seviyesi gelecek. Elinizdeki dövizi satmayın ya da yirmi altı yirmi yedi lira seviyelerinden döviz alın, otuz beş lira seviyesinde satın demiyorum. Yanlış anlaşılmasın. Söylediğim gibi Merkez Bankası'ndan bir beş yüz baz puan bekliyorum. yirmi Temmuz itibariyle. Geçtiğimiz ay verilen karar ve bu ayın devamı ise burayı arkadaşlar zaten destekliyor ama piyasa her ihtimale karşı bir hazır kıtada bekliyor. Olur da bu iki haftalık süreç içerisinde piyasa manipüle edilir ve haber akışları aynı zamanda İşte Sayın Mehmet Şimşek'in veya Gaye Hanım'ın açıklamalarından ötürü piyasada bir gerginlik oluşur ise P P K kararı öncesinde ya da birkaç günlük sonrasında işlem gününde arkadaşlar otuz beş lirayı dahi tabii ki alma ihtimalimiz var. Bunların hepsi seçenekler arasında ve grafiklerde de zaten çok net bir şekilde kendini gösteriyor. Bu kadar uyum içerisinde çalışan kanalları da zor görürüz. Şimdi tehlike burası. otuz beşin gelmesi için, yani buradaki ekran resmini alabilmemiz için ne olacak? Merkez Bankası'nın yeni yönetim kadrosuyla birlikte ikinci P P K kararında beş yüz baz puan beklentimizin düşük kalarak ters köşe olmamız şart. Benim için burası önemli. Onun haricinde bir beklentiyle birlikte otuz beş seviyesini beklemiyorum. Bu bilmemiz gereken birinci detay. Size bu kadar net bir şekilde aktaran olduğunu da ben düşünmüyorum. Daha önce belirtmiş olduğumuz kanal hareketi neydi? Bir de bu detaya biz bakalım arkadaşlar. Burada da belirttiğim gibi burası da kısa vadeli takip edeceğimiz. Çünkü beş yüz baz puan ve dört yüz dahi gelse arkadaşlar burada ters köşe olma ihtimalimiz yok. Kısa vadeli kanalımız da bizim bu şekilde. Burası da gayet güzel bir şekilde işliyor. Şimdi şu soruyu soracaksınız. Neden bu kanalın bu kadar alt bölgelerine temas gelmiyor? Bir kere buraya temas gelmiş. Şurayı da farklı renklendireyim. Kırmızı yuvarlak için olan bölgede bir kere temas gelmiş. Burası geçerli bir kanal değil diyebilirsiniz. Haklısınız ama böyle bir mevzu bahis dahi edilemez. Şu anda bu kanalda kısa vade için geçerli. Çünkü destek direnç aralıklarının, hatta dirençlerin şöyle kesik çizgiyle görmüş olduğunuz gibi işaretlediğim bölgeler güzel bir şekilde çalışıyor. Tik attığım bölgede de kanalın alt destek bölgesini oluşturduktan sonra direncimiz burada zaten belirgin hale geliyor. iki nolu hatta. Burada aslında şu bir nolu, iki nolu, hatta burayı da üç diyoruz arkadaşlar. Şu ikiyi siliyoruz burada. Bu üçlü eşleşme zaten kanalı onaylıyor. O yüzden biz de buradaki kısa vadeli beklentilerimizi çok üst düzeyde tutmamakla birlikte dört nolu noktada beklentilerin karşılanmasıyla birlikte bir çekiç hareketini burada tekrardan görebiliriz. Daha önce bir ve üç nolu tepelerde olduğu gibi. Yine burada da üç nolu denemeden sonra destek hattı çalışmış. Desteğe yaklaştıktan sonra toparlanma eğilimini yine burada bir kez daha görebiliyoruz. Dikkatli olalım. Yani çok fazla hırslanmayalım arkadaşlar. Bu ne anlama geliyor derseniz, söylediğim gibi şimdi grafiği hangi zaman diliminde inceliyorsunuz? Burası sizin için önemli. Şu an için baktığımızda yani biz özellikle e, burada e, bariz belirgin olan zirve, hani hep dört kırk muhabbeti bir dönerdi ya, ha, işte o dört kırktan sonra başlayan bir süreç var. Bir dalgalanma haritası var. Aslında biz iki bin yılların, iki bin on yılları, hatta şöyle iki bin on bir, iki bin onun on birinci ayından itibaren başlayan bir yükseliş trendi var kur tarafında böyle bariz belirgin bir şekilde. Orayı da şöyle çizelim.
Arkadaşlar şuradan itibaren bir yükseliş trendi başlıyor. Buraya göre zaten bir dalga teorisini de takip edebilirsiniz zaten. Ee, ana dalga teorisini bunu Borsa İstanbul'da da gösterdim. Burada teorinin biri biter, biri başlar. Birinci dalganın içerisinde beş dalga olabilir, üç dalga olabilir. Üçüncü dalganın içerisinde üç dalga olabilir. Geri çekilme beş dalga şeklinde devam edebilir ama geri çekilmeler tabii, yani düzeltme dalgaları iki ve dört nolu dalgalar A B C ya da bir iki üç şeklinde ilerliyor teknik analizde. Yani gidişat böyle ama bu son çizmiş olduğum kanal benim için daha bir güvenli geliyor. Ama söylediğim gibi olur da piyasanın tersine hareket edilir ise, ha işte burada o zaman iş farklı bir noktaya gider ve otuz beş lirayı arkadaşlar burada çalıştırırlar. Çünkü teknik anlamda da burası ne yapıyor? Hazır kıta bekliyor. O yüzden yani şöyle değerlendirmek gerekiyor bakıldığında. Çok fazla <clears throat> beklentiye tabii ki girmek iyi bir şey değil. Bu her zaman için yanıltıcı olabilir. Ve gördüğünüz anlamda da otuz beş liranın çalışma ihtimali de bir köşede tutuluyor. Daha doğrusu İhracatçılar Meclisi Başkanı bu konuyu dile getirdi. Şimdi bu adamların tabii ki bir dünya muhasebecisi var, finansçısı var, osu var, busu var. Bu adamlar tabii bu seviyeyi boşuna telaffuz etmediler. Ayrı mesele burası ama işte bunun için de gerekli şartların sağlanması gerekiyor. Genel olarak önden yüklemeli faiz artırımları biz yapıyoruz ve sonrasında bunu daha düşük kılıyoruz. Ve şu anda da iki P P K kararında yüzde yirmi seviyesinde bir tamam dememiz gerekiyor. Aksi takdirde ya da ee, çok düşük faiz artırımlarına gidip otuz beşi görür isek ya da Merkez Bankası bir ters köşe yapıp e, altı yüz yedi yüz baz puan şeklinde yüzde yirminin üzerinde çıkaracak bir faiz artırımı yapar ise zaten bu sefer direkt olarak resesyonu arkadaşlar altı ay içerisinde onaylamış oluyoruz. Yani burada ne yapacağız? Ortada ilerleyeceğiz. Yani beklentilerimizi çok aşağıda ya da çok üst düzeyde kurmayacağız. Bizim resesyona matematiksel olarak yani tabelada girmememiz gerekiyor. Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan bunu istiyor zaten, açık açık söylüyor. Ne yapın edin diyor. TÜİK diyor ne yapıyor ediyor diyor, elinden geleni yapsın diyor. Ekonomi yönetimi de işte sıkılaşma mı yapıyor, faiz mi artırıyor, elinden geleni yapsın. Burada bir denge oluştursun ama büyüme hedeflerimizden de şaşmayacağız diyor. Bunu zaten çok açık ve net bir şekilde de her zaman dile getiriyor. İşte biz de bunları ön planda tutarak bu hareketler doğrultusunda ben diyorum yirmi sekizi bir görelim. Burada piyasanın bir reaksiyonuna bakalım.
Faiz seviyesine bir bakalım. Ondan sonra otuz beşi zaten ya bekleriz ya beklemeyiz. Ama beklenmesi için gerekli sebep de zaten budur. Yani bunun teknik anlamda da izahı sadece bu şekilde yapılabilir. Başka türlü işte biz buradan e, farklı işte temel araçları kullanıyoruz. Burada işte bu nedir? Bakıldığında arkadaşlar bir dünya teknik analiz aracını kullanabilirsiniz. Mesela Gann fanlarını kullanabilirsiniz. Fibonacci takozlarını, Fibonacci kanallarını zaten biz kullanıyoruz ama ayrıntılı bir şekilde size işte burada yedi sekiz kanal şeklinde belirtmiyoruz. Çünkü onu destekleyecek olan bir teknik grafik yok. İşte Gann karnesi çizebilirsiniz, Gann kutusu çizebilirsiniz. Çok boğulmaya gerek yok bunlarda. Bunların hepsi de dolar T L grafiğinde zaten çalışmaz. Ya da hepsi de her hisse senedinde, her piyasada çalışmaz. Bunlar sadece yardımcı araçlardır. Ee, ama genel anlamda böyle bir kanalda zaten e, hemen hemen her teknik grafikte basit bir şekilde çalışabilir. Şu anda bunun örneğini görüyoruz. Olayın bütün özeti bu. Abartmaya gerek yok. Yani buradan döviz alsanız otuz beş lira size yüzde kaç getirir? Ya da kısa vadeli o seviyelerde satabilir misiniz? Ya bilemiyorum. Yani bunların hepsini siz değerlendireceksiniz. Ben bulaşmama taraftarıyım. Ben hatta altına bile bulaşmadım. Bunu da söyledim. Dolar bazında altında bir artış görmediğim sürece kur tarafındaki altının destekleyici yükselişi beni tatmin etmez dedim ve bana güven vermez demiştim zaten. O yüzden de böyle rahat analizler yapabiliyorum. Endeks tarafında da hisse senedi piyasasında da hisse bazlı analiz neredeyse hiç yapmamaya çalışıyorum. Çünkü etki altında kalabilirim. İnsanım yani, psikolojik olarak etkilenebilirim. O yüzden endeksin genel görüntüsü üzerinden size fikir ve öngörülerimi aktarmaya çalışıyorum. Süreç boyunca vermiş olduğunuz desteklerden dolayı teşekkür ederim. Önümüzdeki iki haftayı çok sıkı takip etmemiz gerekiyor. O yüzden birlikteliğimizi anlık olarak eğer videolar paylaşıldığı anda korur isek daha faydalı olabileceğini ben düşünüyorum. Videolardan anlık haberdar olamayanlar varsa abone olup bildirim seslerini kontrol ediyor. Buna rağmen halen bildirimler geç geliyorsa katıl butonunu kullanmak zorundasınız arkadaşlar. Zorunlu değil ama anlık olarak katıl butonunu kullandıktan sonra gelmeme ihtimali yok. Bu da zaten YouTube'un bir e, özel bir çalışması. Durumlar böyle. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hepinizi çok seviyorum. Sağlıklı kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.